Sancım başladı, bebek geliyor sanırım. Aymer aradın mı? Hayır aramadım. Ara kızım, ara annem, ben Tamam ararım şimdi. Hadi aramadım. sen hazırlan da çabuk. Ay Ayşe hiç hoş değil lafı, yemin ederim bir daha yaparsan yüzüne asla bakmam senin. Bakmam yani. Yüzüne bakmam diyor. Anam sakin ol. Durun ablam durun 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 ablam durun ne yapıyorsun sen bize gel Sen bize gel sen bugün Babam gitti kafaya Annem gitti komşuya Abinin maçı var da Evde kaldım tek başıma Komşular kafayı yedim komşular <gülüyor> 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 Sen bize <gel. gülüyor> Sen bizi... <gülüyor> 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 Sen bugün babam gitti yahfayı, Aman gitti ya Rabbi komşuya, maçlarda, evde tek başıma Komşular yedim komşular Dur onu geri aldım bir dakika arkadaşlar şunu indirmeye çalışıyorum da hemen şunu ayarlayayım şuraya koyayım Bir saniyenizi rica ediyorum He? Bir dakika. Komşular kafayı yedim komşular. Amazı rabım, ey var ablacım sen olmazsın lütfen. Aşıklar abla Ablam lütfen. Ağzım mağzım git amınakoyim. Ay çok ayıp ama. Çok ayıp çok ama. Aç, aç, aç. Çok ayıp. Ayı hocam görsün. görsün. Aç. Açsın aç. aç. Abilerini görsün hocam. Abilerini görsün. Görsün, görsün, görsün aç. Kız bizi mü? Aç. Aç hocam görsün aç. Bu kız kaç şimdi. Aç hocam görsün. Ya hocam, hocam. Hocam, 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 hocam. abi baskısı. Hocam merhaba. Ben hocam merhaba. Yazık çocuğa ya. Selamün aleyküm komşular virüs nedeniyle oturmamızı iptal edelim. <laughs> Oğlan tamam, beni teyze. Ben. salmıyor. Oturmamızı bırakalım. Herkese selamlar. <gülüyor> <gülüyor> Bana söyle şimdi sen. Aman yorabbim. O zaman ne kadar? <laughs> Oğlan beni salmıyor. Şimdi ne kadardır? Şimdi hiç yok. Hiç Allah yok. belanı versin. <laughs> <ya. sen> <laughs> Ya niye bela okuyorsun ya? Vermesin desene. Niye versin diyorsun? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı Allah versin. Allah, hiç Allah senin bursin. belanı versin. <laughs> Harbiden adam bela okuyor okuya gitti ya. Adam bela okuyor okuya gitti ya. Ey sahibi. <gülüyor> <gülüyor> sahibi. Şu an kim Değil mi? Evet geçen. Yok yok. Yok yok. Öyle bir şey çıkacağını tahmin ettim artık. Yok yok artık o kadar şey değil. İnsan yüz kere gördükten sonra artık yani sadece gerçekten mi diye düşündüm. Gerçekten mi diye düşündüm. Arkadaşlar. Önleminizi alıp bak ben önlemimi aldım. Bunun şakası yok. Adamı vurdu mu düşürür bu virüs. Başka cilere de para verin. <laughs> dayı sen niye kafanın içine, kafanın üstüne böyle bir şişe sokma gereksinimi duydun ya? Ben. He. Benim tek gözümden uzunum. Abi <laughs> boğulacaksın dayı bu. Allah'ım alsın diye. He. <laughs> Sigaranı hiç ekmeği ye kardeşim bir şey olmaz ha? Dayı Allah belanı vermesin ama. Avrazıma söyledim video için. Emin misin sen o Benim anam avrazıma küfür ettin ya. Erda. Anladın ben, anladın. amına Bu kadar sevgilimden sonra bir dur bir dakika. Bir anla, Bir dur. Dinle amına kodumun evladı dinle. Amına kodumun çocuğu. 58 yaşındasın sen. Sen ne sikim adamsın ki? 20 yaşındaki çocuk seni kandırıyor ve seninle alay ediyor. Amına kodumun adamı. Sen devrimci falan olamazsın. Senin gibi devrimcinin ben ta anasını tikeyim ya. Sen hay... Abi çok ayıp. Ben de hemen geçtim bitmiş zaten. Abi. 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 Ya ya? Ya bu vicdansızlık ya kadına direkt bir tekmiş karantina günleri de bize yaradı ha. He, vallahi. Girdin mi oyuna? Hadi. Gir. Ne yapıyorsun? Bir saniye bekleyin. Bir saniye. Oh, Yalnız bunun şey olması gerekiyordu. Tabut şey oldu. Müziğini hatırlayamadım. İsrail, İsrail var. neden İsrail böyle bir şey yaptı sizce? Kolanın içinde her türlü şeyi katıyor var. Yani bir korona çoğunu da koladan yayıldığını söylüyorlar. He, kolona virüsü. Koladan. Evet. Doğru. Bir şey söyleyeyim. <laughs> Daha sonra <laughs> ben seni s**tmak istiyorum. S**tabilir miyim? Abi. Ben hiç hazır değilim. Hani bu dozunda küfür içeriyordu? Hani bu dozunda küfür içeriyordu? <laughs> dozunda falan değil yani. Tadında da, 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 ya, ya. tadında dozar. <gülüyor> <gülüyor> bir şey. Yok deme bir şey. Bir şey de şey, olmadı. Olmadı işte. Olmadı. Yapamadım işte. Yapamadım deme bir şey. Deme. Deme, deme, deme şey. <gülüyor> <gülüyor> yapamadım. Rar XD bro. Bir yere kuşatması neden <laughs> yarım kalmıştır? <laughs> bir yere kuşatması neden yarım kaldı? Ben sana bunu söyleyeyim abi. Bir yere kuşatması neden yarım kaldı? Ters soluktan. Ha? <laughs> <laughs> Ters soluktan para yok ondan yarım kaldı. Ha? <laughs> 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 Ters oluk ne ya? Ters oluk ne abi? Anladan tarih dersi. Ters oluk. <laughs> Bir yana kuşatması tersi oldu vatan. Hoş geldin ikinci ayın kutlu olsun. Deniyoruz. Onlar <laughs> da çok silah para. Türkiye'me yakışmazsın. Git korona git burada. Biraz da mı sıra dolaş. Arada sisiye ulaş. Katil Esad'a da bu. Abi korunaya da şarkı yazmazsın bu arada. Git korona git buradan. Putin... <laughs> Arkadaki yerde ya. Git korona git buradan. Look for Putin and Trump. <laughs> Onlar da çok silah para. İkisini koy mezara. Git, git bura, korona git buradan. git buradan. Sahil Yunan'ına yura. Onlar Amerika nöker. Sümüklü burnunu çeker. <Gülüyor> Suriyeli <Gülüyor> ben amına koyayım? 20 lira oğlum? Abla lütfen enişteme söyle geriye lütfen. Müco sen ne bağırıp lan? Amın ne bağırıp lan? Düğün soralım lan yarın parasını vereceğim oynayacağım. Göt.